Konya Valisi Muammer Erol, Merkez Valiliğine atanmasıyla ilgili konuştu. Bu karardan sonra farklı düşüncelerin oluşabileceğini ifade eden Muammer Erol, "Can gönülden bu kararı kendim arzuluyordum" dedi. Katıldığı bir programda değerlendirmelerde bulunan Vali Muammer Erol, atamayı kendisinin talep ettiğini açıkladı. Erol, Konya'dan Merkez Valiliğine atama yapılması farklı düşünceleri akla getirebilir. Böyle durumlarda "Ne yaptı ki bu adam, illa bir bela yapmıştır, bir siyasinin ayağına basmıştır" diyerek siyasilere fatura kesilmeye çalışılır. Ancak böyle bir şey kesinlikle yok. Canı gönülden bunu arz ediyordum. En az 6 aydır da bu arzumu ilgililere ve yetkililere arz etmiştim dedi. Konyalılardan kendisi için dua isteyen Vali Muammer Erol, "Bizim adımız bir şekilde anıldığında sizin dilinden ve gönlünden bir Allah razı olsun çıkacaktır. Hele hele Rabbinizle baş başa kaldığınızda dua ederken arada bir böyle bir isim vardı. Onu biz çok sevmiştik ama senin hatırına sevmiştik. Ondan razı ol derseniz biz de Konya'dan beratımızı almış oluruz" şeklinde konuştu.
Herhangi bir kamu kurumuna geliş gidişinden veya.